Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda insan ömrü uzunken niçin kısalmıştır sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Hazreti Adem'in ve diğer insanların çok uzun ömürlü olmalarının bazı sebep ve hikmetleri vardır. Şöyle ki, birincisi, insanoğlunun yeryüzüne yerleşip çoğalmaya başladığı sıralardaki hayat şartları bugünkünden çok farklıydı. Dünyanın iklimi çok değişikti. Yeryüzü insan eli değmemiş vaziyette doğal halde bulunuyordu. O günün insanı tabiatla amansız bir mücadeleye girmişti. Bu mücadelede elindeki imkanlar son derece sınırlıydı. Denilebilir ki vahşi tabiatla mücadelesinde kaba kuvvetinden başka hiçbir silahı yoktu. Bu bakımdan o günkü insanlar bugünkülere göre boyca uzun, cüsseli iriydiler. Tabii gıdalarla besleniyorlardı. Yedikleri basit ve sade idi. Teneffüs ettikleri hava kirli değil, mikropsuz, zehirsiz, tertemiz idi. Uzun ömür yaşamak, genç ve sağlıklı kalmak için bütün maddi şartlar mevcuttu. Günümüzde normal insan ömrü altmış yetmiş iken tabiatla baş başa yaşayanlar arasında yüz elli yıl ömür sürenlerin bulunduğunu hatırlarsak hayat ve tabiat şartlarının insan ömrü üzerindeki tesirini biraz olsun anlayabiliriz. İkinci husus değerli dostlarım, ilk insanların uzun ömürlü olma sebeplerinden biri de insanlığın çoğalma zaruretiydi. İnsanların yeryüzünü imar edip şehirler, devletler, medeniyetler kurmaları ancak uzun ömür, bol nesil ile mümkündü. Bu yüzden Allah onların ömürlerinin uzun olmasını takdir buyurmuştu. Üçüncü husus, günümüzün teknolojik imkanları bütün dünyayı bir köy gibi yapmıştır. Geçmiş asırlarda uzun ve yorucu çalışmalar sonucu gerçekleşebilen işler bir anda yapılır duruma gelmiştir. Mesela eskiden aylarca süren yolculuklar bugün bir iki saat içinde yapılabilmektedir. Aşılmaz denilen dağlar aşılmakta, varılmaz denen yerlere gidilebilmektedir. Bir anda bütün dünya ile haberleşmek mümkün olmaktadır. Günümüz insanı sene bakımından belki daha kısa yaşamaktadır fakat hayattan istifade yönüyle yüzlerce yıllık bir ömür sürmektedir. İlk insanın uzun ömür içinde yaptığı işlerden daha fazlasını günümüz insanı bu kısa ömrü içinde yapabilmektedir. Dördüncü husus, Allah Celle Celaluhu verdiği ömür nispetinde insanları ibadet ve kullukla mükellef tutmuştur. Uzun ömürlü insanların ibadet ile kazandıkları büyük sevabı ömrü kısa olan insanlara da nasip etmiştir. Bunu da ibadetlerin sevabını artırmak suretiyle yapmıştır. Böylece uzun ve kısa ömürde yapılan ibadetler arasında eşitlik ve adalet sağlanmıştır. Evet değerli dostlarım, Rabbimizin rızası istikametinde yaşayabilmeyi, iyi insan olabilmeyi, yapmış olduğumuz amellerle, işlerle Rabbimizin rızasını elde edebilmeyi bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Meşhur bir söz vardır. Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktıklarına da kıymet verme. Rabbimizin rızası istikametinde işler yaparak ahirette hesaplarımızı kolay verebilmeyi, hayatımızın muhasebesini yapıp orada rezil rüsva olmamayı bütün dinleyicilerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.